Yüksekova'nın Orman Mahallesi. Burası Şemdinli yoluna açılan yol. Araba mahsur kaldı suyun içinde. İtfaiye geldi. Ama kurtarabildik arabayı. Şu an arabanın içindeki suyu çıkarıyoruz.
Abi itfaiye burada.
Tamam. Tamam Ferhat. Tamam. Burası Orman Mahallesi. Şemdinli yoluna açılan yol.
Söyle ne var? Söyle ne var?
Araba burada kaldı. Arkadaşın arabası. Suyun içinde mahsur kaldı. Ve içindeki suyu boşaltıyoruz. Arabanın içi hepsi su dolmuş. İtfaiye ekibi de geldi zaten. Şu an arabayı çıkarttık ve içindeki suyu boşaltıyoruz.
Yani ola transporte hoteli de o kete geçte motoru çuno motoru da kilitlemiş.
Bəli. Bəli.
Eca sahibi da hem kulnina te hadi te kavite.